Merhabalar, kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz?
Songül Bulut.
Evet Songül Hanım, üreticiyiz.
Evet.
Kaç dekar alanda ne üretiyoruz?
15 dekar da üretiyoruz.
Ne üretiyorsunuz?
Domates.
Domatesler nereye gidiyor? Yurt içine mi satılıyor, yurt dışına mı satılıyor?
Yurt dışına satıyoruz ablacığım.
Bugün ilk hasatımız.
Evet, evet, evet ablacığım.
Evet. Hangi ülkelere gidiyor ürettiğiniz domatesler?
Fransa'ya gidiyor, Rusya'ya gidiyor, Almanya'ya gidiyor,
Evet. Evet.
Irak'a gidiyor. Öyle yerlere yapıyoruz yani ablacığım.
Evet. Peki bu domatesler biyolojik mücadeleyle mi üretiliyor? Ne kullanıyorsunuz domates üretirken?
Evet, evet. Organik gübre kullanıyoruz ablacığım.
Başka?
Organik arı salıyoruz.
Evet, biyolojik mücadeleyle.
Evet, evet, evet ablacığım.
Evet. Antalya'nın Aksu ilçesinden üretiyorsunuz.
Evet. Evet, evet ablacığım.
Evet. Yurt dışına, tamamen yurt dışına.
Evet, evet.
Tamamen yurt dışına gidiyor. Evet, peki bunun pazarı ne kadar, satışı ne kadar?
15 ile gidiyor ablacığım.
15 liraya.
Evet, evet, evet. 30 senedir bu işle uğraşıyorum. Yani mücadele yapıyorum. Yani bu işçi yani Türkiye'ye çiftçi kadın olduğum için üretmeye çalışıyorum ablacığım.
Bir gününüz nasıl başlıyor? Saat kaçta kalkıyorsunuz? Kaçta seraya giriyorsunuz? Kaça kadar çalışıyorsunuz?
5.30'da giriyoruz. Saat 7'ye 8'e kadar çalışıyoruz ablacığım. Yani Türkiye'ye veya dış ülkelere üretmeye veya yetiştirmeye, mücadeleye koşuyoruz yani çalışıyoruz ablacığım yani.
Ne kadar hasat etmeyi planlıyorsunuz? Hedefiniz nedir? Kaç ton? Sezon sonuna kadar kaç ton almayı hedefliyorsunuz?
Valla sezon sonuna kadar 100 ton, 150 ton almaya çalışıyoruz.
Evet. Ne zaman ektik?
Valla Ekim'in 5 ile 8 arası ektik ablacığım.
Ne zaman? Sezon sonu ne zaman?
Sezon sonu Mayıs.
Mayıs ayına kadar devam edecek.
Evet, Evet ablacığım.
Evet. Başka ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Kolay değil, kolaylıkla yetişmiyor. Aynı bebek gibi bakıyoruz. Yani gecemizi gündüzümüze koyuyoruz. Yani saat sabahın 6'sında kalkıyoruz. Yani zorlukla yetiştiriyoruz. Yani kolay değil yani. Herkese kolay gelsin diyorum. Tüm Türkiye'ye bir üretici kadın için herkese kolaylıklar diliyorum.